Bonus Stage kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere izometrik action RPG dendiği zaman ilk akla gelen oyun serisi Diablo'dan bahsedeceğim. Blizzard North tarafından geliştirilip Blizzard Entertainment tarafından yayınlanan Diablo nedir? Gelin bakalım. Kendi yarattığımız karakterimizle Khanduras Krallığı'nı Lord of Terror'dan yani Diablo'dan kurtarmak için maceraya başlıyoruz. Ve bu karakterimizi yaratırken önümüzde bazı sınıflar oluyor. İlk Diablo'da toplamda 3 tane sınıf var. Bunlar Warrior, Rogue ve Sorcerer. Diablo temelinde grind tabanlı bir oyun. Yani kısaca çılgınlar gibi yaratık avlayıp ve neticesinde güzel zırhlar ve silahlar düşürüp kuşanacağımız bir oyun. Ve bunları yaparken de izometrik bir kamera açısıyla mouse ve klavyemizi hunharca kullanıyoruz. Action RPG'lerin olmazsa olmaz olayı dungeonlar yani zindanlar tabii ki bu oyunda da mevcut ve prosedürel olarak yaratılıyor. Prosedürel olarak yaratılma derken diyenleri duyar gibiyim. Zindanlar daha önceden elle hazırlanmıyor ve algoritmik olarak siz zindana girdiğiniz anda yaratılmaya başlanıyor. Yani kısaca sizin girdiğiniz zindan haritası ile arkadaşınızın girdiği zindan haritası aynı değil. Ayrıca Battle.net üzerinden bağlanıp 4 kişi oynayabileceğiniz multiplayer modu da bulunuyor. Diablo serisi özellikle arkadaşlarınızla oynadığınız zaman oldukça zevkli olan bir oyun. Bu anlattıklarım genel olarak bütün Diablo oyunlarının temel özellikleri. Tabii ki her oyunda bir sürü yenilik gelmiş olsa bile aslında temelinde Diablo hep aynı mantıkta. Gelin bu Diablo serisi nasıl ortaya çıktı bir bakalım. Diablo isminin nereden çıktığıyla başlamak gerekirse Diablo serisinin yaratıcısı olan David Brevik, Kuzey Kaliforniya'daki Diablo Dağı'ndan etkilenmiş. Ve İspanyolca'da şeytan anlamına gelen Diablo ismini oyunun ismi olarak kullanmaya karar veriyor. Diablo ilk geliştirmeye başlandığı zaman geleneksel bir parti tabanlı ve sıra tabanlı RPG olarak düşünülmüş. Rogue ve NetHack oyunlarından da çokça esinlenmiştir. Fakat Blizzard oyunun sıra tabanlı değil gerçek zamanlı olmasını istiyormuş. Ama oyun artık uzun bir süre geliştirilmişti ve böylesine temel bir mekaniği değiştirmek çok uzun bir zaman alabilirdi. Bu haberden sonra canı sıkılan David Brevik hafta sonu herkes ofisten ayrıldıktan sonra kodları taramaya başlamış. Oyunda her eylem yani hareket etme, dövüşme, pot içme belirli bir süre alacak şekilde kodlanmış. Yaratıklar ise oyuncu bir eylem yaptıktan sonra harekete geçiyordu. Ve işte tam bu sırada eylemler arasındaki süreyi sıfıra indirme fikri aklına geldi. Oyundaki bu kod kısımlarındaki eylemlerin sürelerini tek tek sıfıra indirdi ve evet, oyun artık sıra tabanlı değil gerçek zamanlıydı. Saatler içinde oyunun temel mekaniğini tamamen değiştirdi ve oyunu gerçek zamanlı bir hale getirdi. Ve daha sonradan ekip oynanışı daha akışkan hale getirmek için çalışmalara yoğunlaştılar. Şu olay olduktan sonra ekibe yaptıklarınızı gösterdiğinizi bir düşünsenize. Şey ya arkadaşlar, ben hafta sonu oyunu gerçek zamanlıya çevirdim. Böylesine değişik geliştirme süreci olan oyun 3 Ocak 1997'de çıkıyor. Ortalığı kasıp kavuruyor desek yeridir. Eleştirmenler tarafından çok iyi yorumlar alıyor. Çoğu oyun dergisi tam not veriyor. Metacritic ortalaması ise 94. Bağımlılık yapıcı oynanışı, rastgele oluşturulan zindanları, harika grafikleri ve birbirinden çeşitli Eşyalar, yetenekler, düşmanlar ve görevler barındırmasıyla çokça beğeniliyor. Tabi oyunun atmosferi, sesleri ve müziklerini de unutmayalım. Onlar da çokça beğeniliyor. Birçok oyun dergisi gelmiş geçmiş en iyi oyun listelerinde yer veriyor. Tabi hal böyle olunca da satışlar da inanılmaz başarılı gidiyor. 17 Kasım 1996 yılında ön siparişler 450 bini aşıyor. En son satış sayıları 2001'in ortalarında açıklanmış ve toplamda 2,5 milyon adet satış yapılmış. Tabi bu kadar başarının ardından kolları sıvayan ekip Diablo'ya 24 Kasım 1997'de Hellfire adında bir ek paket getiriyor. Hellfire ile birlikte oyuna birçok içerik ekleniyor. Bunlardan en önemlisi ise Monk adında yeni bir sınıf. Hellfire ile birlikte ayrıca yeni questler, yeni dungeonlar, yeni itemlar ve yeni skill'ler oyuna ekleniyor. Bu ek paket genel olarak beğeniliyor diyebiliriz. Diablo ile büyük bir başarı yakalayan Blizzard artık ikinci oyunu geliştirmek istiyor. Blizzard North, Diablo 1'i oynayan oyuncuların geri dönüşlerini dikkate alarak Diablo 2 oyununu tasarlamaya başlıyor. Ve hedefleri daha büyük ve daha iyi bir Diablo yapmak. Diablo 2'yi geliştiren ekip 60 civarı kişiden oluşuyordu. Toplamda 2 yıllık bir geliştirme süreci öngörülüyordu. Geliştirme 1997 yılında başladı ve ilk zamanlar yavaş ve rahat bir süreçti. Fakat 1999 yılına geldiklerinde crunch dediğimiz dönem başladı. Crunch dediğimiz olayı aşırı mesai olarak açıklayabiliriz. Eşinizi, çocuğunuzu çok az veya hiç göremeyeceğiniz, hatta sağlığınızı bozacak kadar bir mesaiden bahsediyorum. Ne kadar güzel oyunlar oynamak istesek de biz oyunları oynayalım diye birilerinin sağlığından olmasını kesinlikle istemem. O yüzden ben crunch kültürüne kesinlikle karşıyım. Neyse, durum bu. 1999 yılında bu yoğun tempo başlıyor ve çalışanlar haftanın 7 günü yaklaşık günlük 12 ila 16 saat arasında çalışıyor. 15 Haziran 2000 yılında ise oyun Gold oluyor. Gold oldu demek de oyunun artık tamamen hazır olduğunu belirten bir tabir. Oyunun artık diske basılıp dağıtıma hazır olduğunu belirtiyor. Ve 29 Haziran 2000 yılında ise Diablo 2 çıkıyor. Diablo 2 toplamda 4 ekten oluşuyor. Aynı hedefledikleri gibi daha iyi ve daha büyük bir Diablo oyunuyla karşımızdalar. Bu ek dediğim olayı da bölüm gibi düşünebilirsiniz. Bu sefer oyunda toplamda 5 sınıf bulunuyor. Bunlar Amazon, Barbarian, Sorcerer, Necromancer ve Paladin. Bu karakterlerle yine alışık olduğumuz gibi yaratıklar öldürüp deneyim ve eşyalar kasıyoruz. Diablo 1'in aksine Diablo 2 tamamen online düşünülerek tasarlanmış bir oyun. Skill'lerin birçoğunun parti özellikleri bulunması bunun en büyük kanıtı. Kısaca Diablo 2 harika bir multiplayer deneyim sunuyor. Daha önce arkadaşınızla Diablo 2 oynamayı denemediyseniz kesinlikle bir şans verin derim. Tabii ki Diablo 2 harika bir başarı yakalıyor. Eleştirmenler çoğunlukla çok yüksek notlar veriyor. Metacritic notu ise 88. Birçok yılın oyunu ödülü ve yılın en iyi RPG ödüllerini kazanıyor. Gelmiş geçmiş en iyi oyunlar listelerine giriyor. Tabii bu kadar pozitif yorum alınca da satışlar da çok iyi durumda ilerliyor. 2000 yılında en hızlı satan bilgisayar oyunu olarak Guinness Rekorlar kitabına giriyor. 2 haftada 1 milyon satışa ulaşıyor ve 1,5 ayda ise 2 milyon satıyor. 2000 yılı bitmeden 2.75 milyon satışa ulaşıp Diablo 1'in satışlarını çok kısa bir sürede geçiyor. Ve son sayılara göre Diablo 2 toplam 4 milyon adet satış yapmış. Tabi böylesine satıştan sonra Blizzard oyunu biraz daha desteklemek istiyor. 29 Haziran 2001 yılına geldiğimizde ise Diablo 2 Lord of Destruction ek paketi çıkıyor. Bu ek paketle birlikte Assassins ve Druid sınıfları, ayrıca birçok item ve yeni bir ek de oyuna ekleniyor. Bu ek paket sadece yeni sınıflar, yeni eşyalar ve yeni senaryolar değil, üzerine Diablo 2'nin oynanışını da yeniliyor. Lord of Destruction ek paketi eleştirmenlerden çoğunlukla iyi notlar alıyor. Metacritic notu 87 ve gelmiş geçmiş en başarılı ek paketlerden biri olarak da kabul ediliyor. Tabii ki Lord of Destruction da satış anlamında çok başarılı oluyor. Döneminde en hızlı satan ek paket unvanını alıyor ve son sayılara göre de 1 milyondan fazla satmış. Diablo 2 böylesine başarılı olmuşken artık fanlar yeni bir oyun beklemeye koyuluyor. 2002 gibi Pokemon oyununun Game Boy'daki başarısına ağzı sulanan Blizzard, Diablo Junior adında bir oyunu Game Boy için geliştirmeye koyuluyor. Fakat bu proje daha sonradan iptal ediliyor. 2019 yılında Diablo'nun yapımcılarından Matthew Householder, Game Boy'da internet bağlantısının yeterli olmadığı için iptal edildiğini açıklamış. Matthew önceki Diablo'ların başarısının Battle.net'e borçlu olduğunu ve bu yeni oyunda bu sistem olmazsa oyunun başarısız olacağını düşündükleri için Diablo Junior'ı iptal etmişler. 2001 yılında ayrıca Blizzard North Diablo 2 için yeni bir ek paket daha çıkarmayı hedefliyor. Fakat daha sonradan bu fikirden vazgeçip Diablo 3'ü geliştirmeye başlıyorlar. 2003'e kadar oyunu geliştiren ekip oyunu daha çok bir MMO'ya çeviriyorlar. Fakat Blizzard yetkilileri bir MMO oyunu istemiyor. Bunun nedeni ise Blizzard'ın hali hazırda bir MMO oyunu olan World of Warcraft üzerine çalışıyor olması ve Diablo'nun World of Warcraft ile rekabet etmesini istememesi ve bunun için de Diablo 2 gibi yapın diye talimat veriliyor. Bunun üzerine eski Diablo oyunlarının yapımcısı olan David Brevik ve Schafer kardeşler Blizzard North'tan ayrılıyor. Kalan ekip Diablo 3'ü 2005 yılına kadar geliştiriyor fakat David Brevik ve Schafer kardeşlerin gitmesiyle proje hiç de umut vaat etmiyor. Ve tabii ki beklenen oluyor ve Diablo 3 iptal ediliyor ve Blizzard North da kapatılıyor. Ve bir sene sonra 2006 yılında 60-65 kişiyle Diablo 3 geliştirilmeye tekrardan başlanıyor. 2008 yılında Diablo 3 resmi olarak duyuruluyor ve uzun süredir geliştirilen oyun 15 Mayıs 2012 yılında da çıkıyor. Oyunda toplamda 5 tane act bulunuyor ve 5 tane de sınıf bulunuyor. Bu sınıflar Barbarian, Witch Doctor, Wizard, Monk ve Demon Hunter. Aslında bildiğimiz, sevdiğimiz Diablo'ya devam ediyoruz. Yaratıkları öldürüyoruz, bossları öldürüyoruz, karakterimizi geliştiriyoruz, eşyaları topluyoruz. Bildiğimiz Diablo. Fakat oyuncuları rahatsız eden bir şey vardı bu oyunda. Bu MMO oyunlarında çokça rastladığımız o parlak parlak zırhlar, parlak parlak efektler artık Diablo evrenine gelmişti.
Diablo 3'ün önceki Diablo oyunları gibi karanlık bir atmosferi yoktu. Daha çok bir MMORPG oyununa benziyordu. Ama oyunun en çok eleştirilen kısmı bu da değildi. Auction House denilen pazar yeri Diablo 3'ün en çok eleştirilen kısmı oldu. Diablo 3 ile oyun parası ve gerçek parayla eşyalarımızı diğer oyunculara satabileceğimiz bir pazar yeri açıldı. Ve böylece oyunun temel mantığı olan tonlarca yaratık öldür ve daha iyi eşyalar düşür mantığına ihanet edip pazar yeriyle oyuncular oyun parası ve gerçek parayla item almaya başladı. Bu da aslında oyuncuların emek vererek düşürmesi gereken eşyaların hızlıca edinilmesini sağladı. Fakat Blizzard yaklaşık 2 sene sonra doğru bir kararla oyundan Auction House'u kaldırdı. Yani Blizzard'ın açgözlü olduğunu biliyoruz fakat kendi oyununun temeline ihanet etmek çok saçma olmuş. Diablo 3 bazı konulardan çokça eleştirilse de genel olarak olumlu yorumlar alıyor. Metacritic notu ise 88. Bu tartışmalı denebilecek oyun en çok satan Diablo oyunu oluyor. Oyun toplamda 20 milyon adet satıyor. Bunu böyle söyleyince pek anlaşılmayabilir. Şu anda Diablo 3 en çok satan 3. bilgisayar oyunu konumunda. Oyun satış anlamında da çok iyi bir başarı yakalıyor. Durmadan güncellemeler getirerek oyunu günümüze kadar güncel tuttular. Tabi bu başarının peşine 25 Mart 2014 yılında Reaper of Souls adında bir ek paket çıkarıyorlar. Bu ek paketle birlikte oyuna yeni itemlar, yeni bir act ve Diablo 2'deki Paladin'e benzeyen Crusader sınıfı oyuna ekleniyor. Bu ek paket de oldukça beğeniliyor ve karanlık atmosfer isteyen oyuncular da bu ek pakette aradıklarını buluyor diyebiliriz. 27 Haziran 2017'de ise Rise of the Necromancer adında ücretli bir DLC çıkıyor. Bu DLC ile birlikte kısaca oyuna Necromancer sınıfı geliyor. Yani çok da bir şey yok. Diablo 3'ü övmemiz gereken bir nokta daha var. Diablo 3 ayrıca konsollara da çıkıyor. Hatta ben Diablo 3'ü Nintendo Switch'te oynadım ve kontrol anlamında hiçbir sıkıntı çekmedim. Hatta mouse klavyeden daha rahat bile diyebilirim. Kısacası Diablo konsollara inanılmaz bir şekilde port edilmiş. Ve uzun bir süre Diablo sessiz sedasız bir köşede bekliyordu. 2018 yılına geldiğimizde ise BlizzCon etkinliğinde fanlar artık yeni bir Diablo oyunu bekliyordu ve zamanı da gelmişti. BlizzCon öncesi birçok sızıntı oldu ve bunlardan birisi de Blizzard'ın yeni bir Diablo tanıtacağıydı. Fanlar bu habere resmen çıldırmış BlizzCon'u bekliyordu ve bundan sonra Diablo Immortal adında bir mobil oyun tanıtıldı. BlizzCon etkinliğine katılanlar, internette izleyenler bu habere sinirden çıldırmış, gerçek bir Diablo oyunu beklerken bir mobil oyunun çıkmasına çok sinirlenmişlerdi.
Is this an out of season April Fool's joke?
NetEase adlı mobil oyun yapımcısı firmayla anlaşan Blizzard, oyunun yapımını NetEase ile birlikte sürdüreceklerini açıkladı. Bu mobil oyun ise bir MMORPG oyunu olacak. Android ve iOS için yayınlanacak. Videolarda gördüğümüz gibi geleneksel Diablo oyunlarına da oldukça benziyor. Benim de ilk baktığımda bu ne şimdi dediğim oyun daha sonradan Switch'te Diablo oynarken ne kadar keyif aldığımı hatırlayınca biraz umut verdi. Eğer pay to win tarzı bir oyun yapmazlarsa bence eğlenceli olabilir. Oyun hala geliştirilme aşamasında ve bu haftada bir erteleme aldı ve oyunun çıkışı 2022'ye ertelendi. Ne diyelim, umarım başarılı olur.
Ve bir sene sonra ise BlizzCon 2019'da fanlar yine heyecanlı bir şekilde yeni bir Diablo beklemek üzere BlizzCon'u izlemeye koyuldu. Ve bu sefer Blizzard onlara istediklerini verdi. Yeni bir Diablo oyunu geliştiriliyordu ve evet, bu sefer mobile değil PC ve konsollara. Diablo 4 böylece duyurulmuş oldu. Oyunun açık dünya olduğunu ve yeni PvP özellikleri eklendiğini ve oynanabilir 4 sınıf olan Barbarian, Sorceress, Druid ve Rogue karakterlerinin olacağını duyurdu. Diablo 4 oynanış trailerında oldukça karanlık ve Diablo 2'ye yakın bir atmosferi var gibi gözüküyor. Bu serinin fanları tarafından oldukça sevildi. Tabii nasıl bir oyun olacağını kestirmek zor ve çıkış tarihi de daha henüz belli değil. Blizzard bununla ilgili oyunu yakın zamanda beklemeyin diye açıklama yapmış. Yani kısaca nereden baksan bir iki senesi var gibi gözüküyor. 2 sene sonra ise BlizzConline 2021 etkinliğinde Diablo 2'nin remastered versiyonu olan Diablo 2 Resurrected oyunu duyuruldu. Ve oyunun bu senenin sonunda 23 Eylül 2021'de çıkacağı duyuruldu. Gördüğümüze göre inanılmaz yenilikçi şeyler yok. Bir elden geçirme diyebiliriz. Fakat oyunu oynamak için arkadaşlarla bir gaza gelsek de Battle.net'teki 40 dolarlık fiyatı görünce bütün hevesimiz kırıldı. Arkadaş, oyun zaten bir remastered ve büyük ihtimal yapımı da çok zor olmadı ki kısa sürede çıkarıyorsunuz. 40 dolar fiyat nedir ya? Ülkemizin boktan ekonomisini geçtim, 40 dolar gibi bir fiyatlamanın da pahalı olduğunu düşünüyorum. Neyse, artık Diablo 4 çıkana kadar bir indirim yakalarsak belki oynarız. Evet, Diablo Nedir videosunun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala destek olmak için aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Ve bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa da kanala abone olup diğer videolara da bir göz atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.